Özellikle ikinci sezon bazında konuşayım. Threesome çektim. Üçlü. Public sex çektim. Ya
Dur bak kala kaldım.
<laughs> efendime söyleyeyim. Dolayısıyla hani mesela üçüncü sezondan spoiler vermeyeyim. Diğer jigololarla beraber başka kadınlarla grup çektim. Tamam mı?
Bu nasıl bir dizi? Sen nerede oynuyorsun?
Dolayısıyla hani bunlar şimdi bu oyuncu olarak benim bunları yaptığım için bana hani karım da şeyde hani bu onun bununla eğlenmeyi de biliyor.
Hı hı. Hı.
Tamam mı? Çünkü mesela çekiyoruz biz, çektik.
Bu kolay bir şey değil ama.
Çektik. Çünkü şöyle bir şey var.
Ya bir kadın açısından zorlayıcı bir şey yani.
Tamam, okey. Şöyle söyleyeyim. Şimdi biraz da hani burada kendimi de boşa çıkaramayacağım o konuda. Bu biraz da benim verdiğim vibe'la da alakalı. Verdiğim güvenle de alakalı tatlım. Hani bak bu şey ne derler?
Bu iş.
Rol. Rol. Yani dudaktan dudağa öpüşüyorsun. Benim için şunu öpmekten farkı yok.
Gerçekten öyle mi?
Hiçbir farkı yok benim için.
Hı.